Evet, Samsung'dan almış olduğumuz çamaşır makinesinden oldukça memnunduk. 8-9 aydır kullanıyorduk. Ancak son zamanlarda sıkmada aşırı bir şekilde bir titreme sorunu var. Müşteri hizmetleriyle bu konu için görüştük. Kalibrasyon ve sabitleme özelliğiyle bu sorunun geçeceğini söylediler. Bakalım inşallah bu sorun çözülür. Dilerseniz kalibrasyon ve sabitleme ayarları yapılırken veya yapıldıktan sonra da sizlere bir video çekerek bunu gösteririz. Gördüğünüz gibi biraz normalden fazla titriyor sıkma modunda. Umarım kısa zamanda servis gelince bu sorun çözülecek.